Perşembe günü sabah saatlerinden itibaren Batı Karadeniz ve yer yer Marmara'nın doğusunda, Ege'de İzmir ve çevresinde, Doğu Karadeniz kıyılarında, yer yer Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yağmur yağışlarıyla karşılaşacağız. Şırnak çevresinde yağışlar yerel kuvvetli şekilde kendisini gösterebilir. Perşembe günü sabah saatlerinden itibaren İç Anadolu'nun batısı ve doğusunda, yer yer Batı Karadeniz'de, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde kar yağışlarıyla karşılaşmak mümkün olacak. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yağışlar karla karışık yağmur şeklinde de kendisini gösterebilir. Perşembe günü ilerleyen saatlerde öğle saatlerinden sonra Ankara ve çevresinde de kar yağışının etkisini göreceğiz. Perşembe günü Marmara'nın doğusu, Ege'nin iç kesimlerinde ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da, İç Anadolu'nun güneyinde sıcaklıklar on derece altında seyredecek. Marmara'nın batısı, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde, yer yer Güneydoğu Anadolu'da on derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde sıcaklıklar genelde beş derece altında ve yüksek kesimlerde sıfırın altında seyredecek. Perşembe günü Ankara'nın üç, İstanbul'un dokuz, İzmir'in on dört derece olacağı tahmin ediliyor.